Konuğumuz katılarımıza Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe, terör ve güvenlik uzmanı bizlerle beraber. Hocam hoş geldiniz yanımıza.
Merhabalar Hikmet Bey, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok sağ olun. Neler söylersiniz efendim bu saldırı için? E, beklenen bir saldırı mı? Yani hani bir intikam saldırısı bekliyoruz. O intikam saldırısı mı yoksa işte karşılıklı bir tartmadan mı bahsediyorsunuz?
Evet Hikmet Bey, bu e, saldırı o beklenen saldırı değil bana göre. Tarafların birbirleriyle yapmış oldukları, daha önce de e, işte birbirlerine füze atarak, kamikaze dronlarla e, ya da şöyle diyeyim, bütün ellerindeki füze ve hava kuvvetleri imkanlarını kullanarak yapmış oldukları saldırılardan başka bir şey değil. Ama bu e, Hizbullah'ın e, şu, şu anda belki de İsrail'in demir kubbesiyle ilgili bir e, ölçüm mü yaptığı, onunla ilgili e, bazı hususları test ettiği kafamıza soru işaretleri bu konuda. Dolayısıyla o bizim e, beklediğimiz Hizbullah'ın ya da İran'ın ya da işte İran vasıtasıyla Hizbullah'ın e, İsrail'i vur, vuracağı bir saldırı değil. Vurmak istediği, yapmak istediği bir misilleme değil. E, İsrail'de Hizbullah'ın yapmış olduğu bu saldırıya karşılık İsrail de ona bir cevap veriyor.
Hı hı.
Yani bunlar daha önce e, bildiğimiz karşılıklı bir e, çatışmadan öteye gitmiyor şu anda. Çünkü İsrail e, oldukça çekiniyor Hizbullah'tan, Hizbullah'ın elindeki güçten. Bir de Hizbullah'ın geri bölgesi boş Hikmet Bey. Yani Gazze gibi değil, tecrit edilmiş değil. Bir kara harekatını göze alırsa İsrail kuvvetleri e, burada Hizbullah'ın e, takviye almasını engelleyemez. Gazze'de Hamas'ın takviye almasını
Yani Hizbullah e, arka taraftan her türlü cephe, cephane kendisine yardım gelebilir yani.
tabii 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 çok rahat gelir. E, Suriye e, istikameti boş. E, yani orada açık. İran desteğini mutlaka verecektir. Veriyor. İran'ın destek geliyor. İşte Rusya destek verecektir. Mutlaka verecektir Rusya. Çünkü o bölge, yani Hizbullah vasıtasıyla Suriye'de dahil olmak üzere Suriye hükümeti de, şu andaki Suriye hükümeti de e, İsrail hedefi olup ortadan kalkması durumunda Rusya'nın da bölgedeki e, varlığı biter ve bu ise yani Rusya'nın Suriye'den çıkması durumunda ise o zaman Rusya Doğu Akdeniz'den de çıkmış olur. Akdeniz'den de çıkmış olur. Bunu istemeyen Rusya e, sadece bundan bile olsa sadece bundan bile olsa burada İran vasıtasıyla Hizbullah ve e, Suriye'ye mutlaka destek verecektir ki e, sadece bunu bahsedemeyiz Rusya için. Çünkü Rusya'ya karşı A B D'nin ve NATO'nun e, Ukrayna'yı desteklediğini hepimiz biliyoruz. Yani bu da bir misilleme olarak, karşı bir atak olarak da Rusya İran vasıtasıyla bölgedeki güçleri destekleyecektir ve e, Hizbullah'ın da geri bölgesi tamamen boştur. Yani bu bölgeden çok rahat bir şekilde takviye alabilir.
Bir de hocam bir dakika önemli bir şey dediniz. Rusya da e, desteğe girer mi burada?
İran üzerinden girer. İran üzerinden girer. Hikmet Bey şöyle bakınız. E, bugün e, İran acaba neden e, saldırmıyor şu ana kadar? Acaba saldırdığı zaman e, büyük bir büyük çapta bir saldırı yapması durumunda acaba İran'a verilecek olan cevabı karşılayabilecek bir hazırlık mı yapıyor İran?
Hmm.
Sanki bana öyle geliyor. Yani İran'ın şu anda hava savunma sistemlerinin yeterli olmadığı düşünüldüğünde acaba İran Rusya'dan hava savunma sistemleri mi alıyor? Çünkü bu basına düştü S dört yüzü aldığına dair.
Dün hocam dün bununla ilgili evet bir kulis haberi vardı. İran'ın Rusya'dan geniş gelişmiş radar sistemleri aldığı, yeni hava savunma sistemleri aldığına dair.
Evet.
O zaman böyle bir hazırlık için bir zaman kazanılıyor anlaşılan.
Yani e, bu haberler doğruysa İran'ın zaman kazandığını, kendi hava savunma sistemini güçlendirdiğini, kendisinin elektronik harp vasıtası sistemlerini güçlendirdiğini söyleyebiliriz. Yani bu sadece Rusya'da değil Hikmet Bey, Çin'i de bunun içerisine sokmak lazım. Bakın Çin, neden Çin Halk Cumhuriyeti diyorum? Çünkü e, bu e, çok değişik bir denge içerisinde yürüyor. Çin'e karşı Amerika Pasifik'te Tayvan kartını oynarken şimdi Çin de hatırlayınız geçtiğimiz günlerde Filistinli grupları Pekin'de topladı ve e, onlarla bir e, mutabakat imzalattı taraflar arasında. Yani Çin de buna müdahil oldu. Dolayısıyla İran'ın muhtemelen e, Doğu-Batı e, blokları arası diyebileceğimiz, tekrar bu Soğuk Savaş'a dönülmüyor ama Doğu-Batı blokları altında e, verecek olursak İran'ın Batı'ya karşı bir cephe ülkesi durumunda olduğunu söylemek lazım.
Evet.
Ve bunun içinde bunun içinde e, Rusya olsun, Çin Halk Cumhuriyeti olsun, e, İran'a mutlaka malzeme desteğini, silah desteğini bulunacaklardır.
Evet. Peki.
E, İsrail'e karşı koşulsuz destek veren A B D'ye karşı bir e, e, kartı ileri sürmek için.
Evet. E, bu arada Sayın e, Hasan Oktay Hocam aramıza katıldı. Uluslararası İlişkiler Uzmanı. Hocam hoş geldiniz siz de.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum. Ali Fuat Hocam size de selamlar, saygılar.
Çok sağ olun.
Sağ olun hocam, saygılar benim.
Çok sağ olun hocam. E, hocam siz ne dersiniz? Şimdi bu saldırı büyük bir e, kaosa bek hazırlanmalı mıyız? Dünya olarak söylüyorum. Orta Doğu'daki coğrafyada yaşayanlara ya da Orta Doğu'ya çok yakın olan bizler için zaten bir kaos var ama çok büyük bir kaosa hazırlanmalı mıyız? Uluslararası ilişkiler uzmanı olarak nasıl okuyorsunuz bu gelişmeleri ve gelecek günlerde gelecek günler neye gebe?
Evet, e, tabii en e, olumsuzdan hareketle normale doğru yaklaşmakta fayda var. Çünkü en olumsuzu sizin de ifade ettiğiniz gibi büyük bir kaos ile karşı karşıya kalınır mı? Orta Doğu bir ateş çemberine döner ve bu ateş bütün dünyayı yakar mı? Şu anda en olumsuzdan yaklaşarak biraz daha merkeze doğru gittiğimizde aslında İran'ın İsmail Haniye'yi gerekçe göstererek İsrail'e bir saldırı yapmasından ziyade bölgedeki vekil güçleri devreye koyarak İsrail'i biraz daha e, kontrol altında, baskı altında tutmak isteyecek. Ama netice itibariyle o büyük ölçekli bir savaşın olabilmesi için İsrail'in İran'a, İran'a İsrail'e saldırması e, sürecini beklememiz gerekir. Şu anda herhangi bir şekilde İran'ın İsmail Haniye'nin intikamını almak bağlamında e, İsrail herhangi bir saldırı gerçekleştirmesi mümkün gözükmüyor. Çünkü eğer İran'ın öyle bir e, intikam alma potansiyelini harekete geçirseydi, e, on dokuz Mayıs'ta öldürülen İran Cumhurbaşkanı e, İbrahim Reis'in intikamını almakla ilgili İran harekete geçerdi. İran on üç Nisan'da, bakın e, yani şöyle e, İbrahim Reisi öldürülmüştür.
Öldürülen, öldürülen dediniz hocam. Emin misiniz?
Bunu İran bile bile kaza olarak ifade etmiştir. E, dolayısıyla İran e, İbrahim Reis'in öldürülmesinden sonra sistem değişikliği ve dışarıdan yapılacak Irak ve Suriye modelinin İran'a dayatılması, yani sizin dediğiniz o büyük kıyamet sahnesi oluşmaması için İran bir sistem değişikliğine girerek aslında e, Mesut Pezeşkiyan'ın seçilmesinin önünü açmıştır ve İran artık içine kapanıp dışarıdaki mücadeleyi de e, vesayet organları üzerinden, yani proxy dedikleri İngilizce tabirle organlar üzerinden, yani Haşdi Şabi, Hizbullah, hatta Hamas'ın başına e, e, Sin, Sin, Sinvar geçerek yine İran bunlar üzerinden İsrail'i e, kontrol altında tutmaya çalışacak ama bunlarla fazla İran'ı ve Batı'yı e, çok fazla e, bu savaş ortamında tutamayacağı için zamanla İran'ın bu vesayet savaşı yürüten aygıtların tasfiye olma sürecine e, hep beraber şahit olacağız. Bundan sonra da e, bölgede bir normalleşme olacak. Yani ben büyük çatışmadan ziyade normalleşmeye doğru gideceğini, bunların normalleşme sancısı olarak ve bölgedeki yetmişli, yetmişli yıllardan kalan örgütlerin e, zamanla tasfiye olacağını ve İran'ın da normalleşeceğini, e, dolayısıyla dünya ile Türkiye üzerinden bir süreci başlatacağını görmek gerekir.
Hı hı.
Her ne kadar Ali Fuat Hocam da çok e, sarih bir şekilde ifade etti. Yani Rusya ve Çin devrede olacak. Hatta Çin ve Rusya özellikle e, Orta Doğu'da bir Çin Seddi oluşturarak bu çatışmanın, savaşın e, Çin'e yayılmasını veyahut da Batı'nın Çin'le olan hesaplaşmasını geç, geciktirebilmek adına İran üzerinden Orta Doğu'da bir Çin Seddi oluşturup Batı'yı İran'da oyalamakla ilgili bir süreç başlatmak arzusunda olacak. İran bu durumu çok iyi gördü. Aslında bizim İran'la ilgili okumalarımız veyahut da İran'la ilgili yapılan yorumlarımızda biraz duygusallığı ön plana çıkarıyoruz ama İran bu konuda hiç duygusal değil, çok mantıklı, rasyonel ve Irak ve Suriye modelinin geçmiş otuz yıldaki uygulamalarının İran'a uygulanırsa nasıl bir sonuç ile karşı karşıya kalacağını gördüğü için İran değişip dönüş, değişip dönüşmeye başladı.
Hı hı.
Aslında bu sancılar, sizin de şu anda ekranda gösterdiğiniz çatışma sancıları İran'ın bir anlamda değişim dönüşüm sancısı olarak görülebilir. Hizbullah e, Husiler, işte Haşdi Şabi ve diğer İran adına bölgede savaşan grupların zamanla tasfiye edileceğini, zamanla İran tarafından tırnak içinde söylüyorum, Batı'ya kurban verileceği süreci hep beraber yaşayacağız. Ama bu belki Amerikan seçimlerine kadar zaman zaman tansiyon yükselecek, zaman zaman bir anlaşma zemini, bir ateşkes zemini aranacak. Ama Ali Fuat Hoca'nın da ifade ettiği gibi Rusya, Ukrayna krizini utturabilmek adına elindeki imkanları Hizbullah'a e, devrederek veyahut da Hizbullah'ı el altında destekleyerek İsrail'e, dolayısıyla Amerika'ya karşı ve dolayısıyla Amerika'nın ve Batı'nın e, Ukrayna'da Rusya'yı daha fazla köşeye sıkıştırmasını engelleyebilmek adına bu çatışmaları biraz daha e, sürdürecek. E, hatırlayın dün bugün e, Ukrayna biliyorsunuz savaşı artık Rusya topraklarına taşımaya başladı.
Evet.
Bu da aslında Rusya açısından bir tehlike çanının çalması anlamında da görülebilir. Her, her ne kadar herkes e, Ukrayna'ya teslim edilen F on altılar üzerinden savaşın şekilleneceğini beklerken ama Ukrayna bir e, bütün beklentileri bir tarafa bırakarak Rusya topraklarına savaşı aktarmakla ilgili bir hamle gerçekleştirdi. Ama İran e, bu süreçte e, beklenenin ötesine normalleşecek ve İran'da bir sistem değişikliği, Batı'nın istediği sistem değişikliğine doğru gidecek. Bunu da Türkiye üzerinden yapacak. Aslında her ne kadar İsma
Hocam şimdi hocam çok önemli şeyler söylüyorsunuz. Bir paradigma değişmesi yaşanacak o zaman anladığımız kadarıyla. Yani Şia'nın yayılma politikası o zaman tamamen bitiyor. Bu durumda mesela gözden kaçan bir durum söz konusudur belki de. Ama Suriye'de normalleşmesi anlamına gelir. Çünkü Suriye'deki bütün bu Esad'ın bu kadar ayakta kalmasının en büyük nedenlerinden biri İran'ın verdiği en büyük desteklerden biri olduğunu biliyoruz. E, Husiler gözden çıkarılacak dediniz. Yani o zaman bir tamamen bir paradigma değişikliğinden bahsediyoruz İran için. İran kendi içine mi kapanacak tamamen?
yani biz bunu on üç Nisan'da İran'ın İsrail'e yapmış olduğu füze saldırıları günü A Haber üzerinden e, Kemal Olçar Bey'le İran'ın vesayet savaşı yürüten aygıtlardan kurtularak ayakta kalacağını konuşmuştuk. Dolayısıyla biz o gün söylediklerimizin de bugün daha e, yere, ayakları yere basan somut e, verileri e, karşımıza çıkmış durumda. İran aslında dediğim gibi on dokuz Mayıs'ta İbrahim Reis'in öldürülmesinden sonra paradigma değişikliğine zaten girdi. Hatta biz yine şunu e, daha fazla ön plana çıkarılması taraftarıyız. İsmail Haniye'nin İran içerisinde sistem değişikliğinin bir sancısı olarak öldürülmesine göz yumulduğu veya İran tarafından öldürüldüğü tezi üzerinde daha fazla durulması gerektiğini ifade ediyor. Çünkü ilk gün itibariyle hatırlarsanız bütün televizyonlarda İsrail'den atılan bir füze, İran'ın dışından atılan bir füze üzerinden e, suikast okunmaya başlandı. Daha sonra New York Times'ta e, bir haber üzerinden tekrar biz bütün bilgilerimizi gözden geçirerek yeni yorumlar yapmaya başladık. Ama biz ilk dakika itibariyle suikasti Türkiye kamuoyuna duyuldu dakika itibariyle bunun bir İran'ın sistem değişikliğinin sancıları olarak İran'ın iç hesaplaşması veya İran'ın İsmail Haniye'yi öldürerek Batı'ya bir anlamda kurban vermesi şeklinde yine sizin e, kanalınız vasıtasıyla uzun uzun konuşmuştuk.
Evet.
Dolayısıyla İran'da bir paradigma değişmesi olacak.
Evet.
İran e, Şii Hilal konusunda Türkiye'deki tartışmaları ötesinde bir değişim dönüşüm yaşayacak ki buna mecbur, şundan dolayı mecbur. Çünkü on üç Nisan'da İran'ın Batı, İsrail'e yapmış olduğu saldırıda Batı neredeyse hep beraber topyekün İsrail'in yanında yer aldı. Bu da İran açısından e, kısa ve orta vadede ciddi anlamda sıkıntıya sebebiyet vereceği için İran Mesut Pezeşkiyan ile bir sistem değişikliğine girdi ve İran için en önemli dönüşümün e, aracı ve vasıtası Türkiye olduğunu çok iyi bildiğinden dolayı Türkiye üzerinden bunu gerçekleştirecek.
Evet.
Hatta hatırlarsanız on üç Nisan'da İran İsrail'e füze saldırısı yapacağında Türkiye'ye bilgi vermiş. Türkiye üzerinden aslında bu bilgi Amerika'ya ve İsrail'e iletilmişti.
Evet.
Bu noktada tekrar e, Türkiye'nin İsrail, İran'ın dönüşümü konusundaki rolü çok çok önemli. Biz aslında İsrail, İran'ın yetmiş dokuzdan beri Orta Doğu'da Filistin meselesinde, Kudüs meselesinde ortaya koymuş olduğu yaklaşımın e, değişimini görerek aslında İran'ın İsrail önceliklerini ile Türkiye'nin İsrail önceliklerinin aynı olmadığını, İran'ın İsrail politikalarıyla veyahut da Filistin politikalarıyla Türkiye'nin İsrail e, Filistin politikalarının aynı kulvarda olmadıklarını görüp Türkiye'nin kendi önceliklerine göre bir politika geliştirip ama İran'ın da boşaltmış olduğu alanı Türkiye daha sağlıklı, daha akılcı bir şekilde doldurması gerekir. Onun için zaten geçtiğimiz günlerde Hakan Fidan Mısır'a gitti, orada e, önemli görüşmeler yaptı ve o dakikalarda hatırlayın Devlet Bahçeli de bir Kudüs ittifakından, bir Kudüs e, paktından bahsetti.
Evet.
Bunlar aslında birbirini tamamlayanlar ve İran'ın bölgede sistem değişikliğine belki biraz direnerek e, yavaş işletecek bir sistem değişikliğine doğru gidecek ama neticede Türkiye'nin varlığı hem İran için hem İsrail için bölgede oldukça önemli.
Peki.
İki taraf arasındaki bu gerginliği, tartışmayı veyahut da çatışmayı önleyecek olan ülke aslında Türkiye. Çünkü Batı bir anlamda İsrail'e duygusal şekilde sahip çıkarken İran'ın tasfiye edilme süreci konusunda biraz daha istekli olabilir.
Peki hocam.
Bu noktada Türkiye'nin devreye girmesi gerekir.
Peki.
Hatırlarsınız geçtiğimiz yıllarda Türkiye'deki Amerikan üslerinin, NATO üslerinin,
Hocam süremiz doldu ama son cümleniz, son cümlelerimiz olursa süremiz de doldu.
şunu söyleyeyim, e, Türkiye'deki NATO üslerinin e, anlamsal bir değişikliğe gitmişti Türkiye'nin müdahalesiyle. Yani Türkiye NATO üslerini İran'a karşı kullanmabilme ihtimali söz konusuydu. Bunu Türkiye bir e, küçük yönetmelik değişikliğiyle tamamen NATO'nun İran'a müdahale etmesinin önüne alınmıştı. Aslında bu Türkiye'nin İran'ı korumakla ilgili bir hamlesiydi. Türkiye'nin varlığı İran açısından da İsrail açısından da son derece önemli. Önümüzdeki günlerde büyük çatışma beklemiyoruz. İran'ın vesayet savaşı yürüten e, az önce de saydığımız yapılar arkasından yavaş yavaş elini çekecek ve İran normalleşecek.
Evet, peki. Ee, Ali Fuat Hocam süremiz doldu ama bir cümlede son cümleniz de varsa sizden dinlemek isterim. Buyurun.
Evet Hikmet Bey, ben e, İran'ın desteklediği Filistinli grupların tasfiye olacağını e, şu an için e, düşünmüyorum. Eğer bunlar tasfiye olması demek o e, coğrafyada Filistin devletinin olmaması anlamına gelir. Yani yetmiş yıldır süren bir mücadelenin İran'a bağlı olmadığını aslında belirtmek lazım. E, o, o mücadele devam edecektir. Çünkü olmadığı zaman bittiği andan itibaren Hizbullah, Hamas, El Fetih, yani bunlar her ne kadar kendi aralarında parçalı bulutlu olsa da e, bunların tasfiye olması demek Filistin diye bir devletin hiç olmamış olması, yani e, tarihten silinmesi anlamına gelecektir.
Evet.
Bu biraz zor gibi gözüküyor. Ama İran'da da şu andaki mevcut rejimin de e, katı uygulamaları, İran'daki durum, ideolojik yapısı İran'ın e, bir süre daha e, rejim bazında hem dış politikasını sürdüreceğini, içeride iç e, kendi halkına karşı reformist politikalarını e, yürürlüğe koyacağını düşünebiliriz ki işte en son e, İran'daki gelişmeler onu gösteriyor. İran ziyaretlerimizde de onları gördük. Yani halk aslında e, reformist e, politikalardan memnun ve yöneticiler de gelişen dünyada e, işte halkın bu bazı duygulara cevap verebilecek e, adımlar atma niyetindeler. Ama dış politikada rejimin katı bir tutumu var. Özellikle Filistin konusunda katı bir tutum var.
Hı hı.
Bu konuda e, ben bir politika değişikliğine gideceğini sanmıyorum ama şu olabilir, dediğim gibi ilk başta da İran çok güçlü bir cevap verecek, vermeyi düşünüyor daha doğrusu. Verirse bunun bir maliyeti var kendisine. Çünkü Amerika kesinlikle İsrail'i destekleyeceğim dedi. Basra Körfezi'ne yığınak yaptı. Bu ne anlama geliyor? İran'a da bir saldırı olacak.
Evet, peki.
İşte İran bunu göğüsleyebilmek adına bir hazırlık içerisinde diye düşünüyorum ben.
Peki. Ali Fuat Hocam çok teşekkürler yayına katılımınızdan dolayı. Hasan Oktay Hocam size de çok teşekkürler efendim katılımınızdan dolayı.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler, iyi akşamlar, kolay gelsin.
Çok teşekkürler. İyi akşamlar dileriz.